Benim sahte pirayem. Sizlere biraz da bu devirden ve bu devrin sahte sevdalarından bahsedeceğim. Asla unutmayın ki ne kadar çok sever ve isterseniz o denli yanar, o denli kanarsınız. Sevginiz kadar derin olur yaralarınız ve durmadan acır bazı yanlarınız. Çok sevmemeli kimseyi. Böyle sevdaların zamanı değil çünkü. Hele ki sevip de sevdası uğruna ölünebilen o eski zamanlardan hiç değil. Ne bir selamı kaldırır oldu, ne de doğru bir kelamı sayar oldu bu devrin insanları. Bir merhabaya sığdırır olduk duygulardan yoksun insanlığımızı. Bir mesajla gelen naberlere sevinir olduk çaresiz. Mektuplarımız vardı mesela, elle yazılan. Onların da kalmadı bir kıymeti. Saklanmıyor artık en sevdiğimiz kitapların sayfa aralarında. Gidenin ardından yas tutulmuyor. Ayrılık acısı birkaç hafta dahi sürmüyor artık. Ne şarkılarda aranır oldu gidenler, ne de şiirlere konu oldu kaybedilenler. Akıllı telefonlar, dokunmatik sevdalar, uzaktan uzağa haftalık aşklar, yalanlar, dolanlar. Yaşanan hiçbir şey sevdaya dahil değil artık. Ne sadık kalınmış bir söz, ne de bir yemin kaldı kolayca bozulmayan. İhanete gebe sevdalar. Kimse kimseyi sevmiyor artık bir Leyla gibi. Ya da kadınını sevemez oldu kimse Cemal Süreyya gibi. Oysa ki kadın tek başına bir dünya, paha biçilemez bir sevda, erkeğin yalnızlığına son vermiş bir, bir devrimdi. Piraye kadar gururlu ama sevdasına sadık kaç kadın kaldı bilemem. Ama çok sevmelerin devri kapandı. Bunu çok iyi bilirim benim sahte pirayemden. Sevmeden sevişmelerin ve hissetmeden dokunmaların devri. Gidenin hep hoş kaldığı, gelenlerin ise hiç hoş gelmediği devir bu devir. Sevmeyi bilenlerin değer görmediği, sahte sevdaların omuzlarda taşındığı zavallı bir devir. Gidenlerin acısını gelenlerle kapatan bir devir. Aşklarıyla şereflenen bir devrin aksine aşkı kirleten bir devir. Sabahlara kadar yazsam bitmez bu serzeniş. Bitmez velhasıl.